Ölçeklendirme ticaret stratejileri yaygın olarak kullanılmaktadır. Bunlar, sadece birkaç dakika tuttuğunuz pozisyonları açıp sonra tekrar sattığınız stratejilerdir. Ölçeklendirme stratejileri, yeni başlayan tüccarlar için de çok faydalıdır, çünkü bu ticaret yolu, finansal piyasayı tanımalarını ve az miktarda sermaye de büyütmelerini sağlar. Bugünkü videoda size günde 30 pozisyon açmanıza izin veren bir strateji açıklayacağım. Yani bu strateji gerçek günlük tüccarlar içindir. Bu strateji ile 3 gösterge kullanıyoruz. Hemen ekleyelim. Eklediğimiz ilk gösterge STC göstergesidir. Eklediğimiz ikinci gösterge EMA veya hareketli ortalama üsteldir. Eklediğimiz üçüncü ve ayrıca son gösterge, trend ticaret stratejisidir. EMA göstergesini ayarlayacağız. Ayarlara basın ve uzunluğu 200 olarak değiştirin ve rengi beyaz yapın. Ekranınız şimdi böyle görünmelidir. Öncelikle her bir göstergeyi ne için kullanacağımızı bilmekte fayda var. STC göstergesi ile başlıyoruz. Bu göstergeyi geleneksel MACD göstergesinin yerine kullanacağız. Muhtemelen MACD'den zaten bildiğiniz gibi, üstteki çizginin hareketi bir satış sinyalidir ve alttaki bir hareket bir alım sinyalidir. STC göstergesi, yalnızca yeşil veya kırmızı bir alış veya satış çizgisi göstererek bunu kolaylaştırır. Trendi görmek için hareketli ortalama göstergesini kullanıyoruz. Çok basit bir şekilde, fiyat hareketli ortalamanın üzerine çıkarsa, o zaman bir yükseliş eğiliminde oluruz ve fiyat hareketli ortalamanın altına düşerse, o zaman fiyat bir düşüş eğiliminde hareket eder. Sonra trend ticaret göstergesine sahibiz. Bu bize trendin yönü hakkında daha fazla netlik sağlıyor. Bu göstergeyi Heikin Ashi Şamdan ile karşılaştırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi mavi çizginin altındaki hareketler kırmızı, mavi çizginin üzerindeki hareketler yeşil oluyor. Bu şekilde trend içindeki trendi kolayca görebiliriz. Bildiğiniz gibi, bir fiyat asla düz bir çizgide yukarı veya aşağı hareket etmez. Bir fiyat her zaman dalgalar halinde hareket eder. Bu stratejinin amacı, böyle bir dalganın dibini bulmak ve ona göre hareket etmektir. Yani tam dibi arıyoruz. Bu stratejinin işleyişi 4 kurala ayrılmıştır. Şimdi tüm kuralları adım adım anlatacağım. Sonra size pratik örnekler göstereceğim. Kural 1. Fiyatın EMA'ya göre nerede hareket ettiğini bilmek istiyoruz. Burada fiyatın EMA'nın üzerinde hareket ettiğini açıkça görebiliriz. Yani yükselen bir trendden bahsedebiliriz. Her zaman sadece yükselen bir trendde alım pozisyonları açıyoruz. Kural 2. Bir dip bulmak için önce bir düşüş görmemiz gerekir. Bu nedenle, genel olarak aslında yükselen bir trendde hareket ederken fiyatın düşmesini istiyoruz. Yani kural 2, düşüş için bekleyin.
Kural 3. Bir dipten söz edebilmek için, fiyatın trend tüccar göstergesi üzerinde tekrar yükselmesini istiyoruz. Yani kırmızı mumlar tekrar yeşile dönmelidir. Son satır 4. satırdır. Bu satırda STC göstergesine bakıyoruz. Bu gösterge de yeşile dönmelidir. Yeşile döner dönmez bir satın alma pozisyonu açabiliriz. Bu yüzden her zaman STC göstergesinde yeşil bir çizgi bekleyin. Şimdi uygulamaya bakalım. Fiyatın EMA'nın üzerinde hareket ettiğini görüyoruz. Bu yüzden bir satın alma pozisyonu aramaya başlıyoruz. Ayrıca birlikte küçük bir düşüş oluşturan birkaç kırmızı mum görüyoruz. Şimdi trend tüccar göstergesinin üzerinde yeşil bir mumun kapanmasını bekliyoruz. Bu burada gerçekleşir. Sonunda artık yeşil bir STC hattı bekliyoruz. Bu da gerçekleşiyor. Şimdi bir satın alma pozisyonu koyabiliriz. İlerleyen dakikalarda fiyatın yükseldiğini görebilirsiniz. Videolarımın altında, nerede bir pozisyon açmanın en iyi olduğunu ve hangi platformda kripto ticareti yapmanın en iyi olduğunu merak eden insanlardan gelen yorumları sık sık görüyorum. Her zaman bybit borsasında işlem yaparım. Bunu, kolayca alım-satım pozisyonları yerleştirebileceğiniz açık ve profesyonel bir kripto platformu olduğu için yapıyorum. Ayrıca, daha hızlı kar edebilmek için her zaman kaldıraçları kullanırım. Kollar ile konumlarınızı 100 kata kadar daha hızlı artırabilirsiniz. Ancak, 100 kat daha hızlı da kaybedebilirsiniz. Bu nedenle, bu özelliği yalnızca iyi bir strateji yürütüyorsanız kullanın. Ayrıca bu 4 fiyat düzenini birden çok teklifi kolayca izlemek için kullanıyorum. Bir günlük tüccar iseniz son derece yararlıdır. Kısacası, bybit ticaret yapmak için iyi ve güvenilir bir kripto borsasıdır. Siz de bu borsada işlem yapmak istiyor musunuz? O zaman şu anda şanslısınız çünkü bybit 3000 dolara kadar bir kerelik para yatırma bonusu veriyor. Açıklamadaki link üzerinden Bybit'i ziyaret edebilirsiniz. Hemen stratejiye dönelim. Bir scalping stratejisi, esasen mümkün olan en kısa sürede mümkün olduğunca fazla kar elde etmekle ilgilidir. Başka bir deyişle, mümkün olduğunca çabuk para kazanmak istiyorsunuz. Dolayısıyla bu stratejide düşük riskli bir ödül oranı tutmayı seçebilirsiniz. Bu örnekte risk ödül oranını 1 olarak tutacağım. Bu, kazanabileceğim kadar kaybedeceğim anlamına geliyor. Zararı durdurmayı son en düşük seviyenin altına koyuyorum ve kârı al hedefini aynı seviyeye koyuyorum. Bir saatlik bir süre içinde pozisyon şimdi bir kârla kapandı. Fiyatın biraz daha aşağısında bir kez daha pozisyon açabiliriz. Fiyat hala EMA'nın üzerinde hareket ediyor ve kırmızı mumlarla bir düşüş görüyoruz. Ardından yeşil mumlu bir kırılma görüyoruz ve STC göstergesi yeşile dönüyor. Alış pozisyonunun açılmasından sonra pozisyon tekrar yükselir. Gördüğünüz gibi STC göstergesinin çizgisinin aşağı doğru hareket etmesine gerek yok. Çizgi ayrıca üstte yeşile dönebilir. O zaman bile geçerlidir. Düşüş trendinde, bu strateji açıkça işe yarıyor. Düşüş trendinde satış pozisyonları yerleştirerek para kazanabilirsiniz. Bunu Bybit'te de yapabilirsiniz. Bu strateji bir düşüş ve yükseliş trendinde uygulanabileceğinden, her gün işlem yapabilirsiniz.
Düşüş trendinde strateji aynı şekilde ancak tersine çalışır. Başlangıçta şimdi fiyatın EMA'nın altında hareket ettiğini görmek istiyoruz. Ardından, trend tüccar göstergesinin altında küçük bir yükseliş ve ardından kırmızı bir mum kapanışını görmek istiyoruz. Ardından STC göstergesi kırmızıya dönmelidir. Çok basit. Ekranın sol tarafında ilk ticareti görüyoruz. Birkaç yeşil mum görüyoruz, ardından trend tüccar göstergesinin altında kırmızı bir mum kapanıyor. Şimdi STC göstergesine bakarsak bu da kırmızıya döndü. Şimdi bir pozisyon açabiliriz. Şimdi zararı durdurmayı son en yüksek seviyenin üzerine koyuyorum ve kârı al hedefini aynı seviyede tutuyorum. Bu pozisyon 2 dakika içinde kapatıldı. Ardından, başka bir küçük yükseliş ve göstergenin altında kapanan kırmızı bir mum görüyoruz. Daha sonra STC göstergesi kırmızıya döner, böylece bir satış pozisyonu açabiliriz. Bu pozisyon da 2 dakika içinde kapatıldı. Aynı hikayenin devamı. Küçük bir yükselişin ardından kırmızı bir mum görüyoruz. Bir pozisyon açabilmemiz için STC göstergesi artık kırmızıya dönüyor. Bu pozisyon biraz daha uzun sürdü. Yaklaşık yarım saat. Biraz daha aşağıda başka bir ticaret görüyoruz. Bu pozisyon 8 dakika içinde tekrar kapatıldı. 2,5 saatlik bir sürede 4 iyi pozisyon elde ettik. Şahsen ben her zaman pozisyon başına 250 dolar riske ederim. Yani 2,5 saat içinde 1000 dolar kazandığım anlamına gelir. Bu strateji ile fiyat üzerinde burada olduğu gibi fiyatın yanlamasına hareket ettiği dönemlerin de oluşabileceğini unutmayın. Böyle bir dönemde ticaret yapmamalısınız. Bunun nedeni, fiyatın art arda birkaç pozisyon kaybetmenize neden olabilecek net bir trendde hareket etmemesidir. Bu yüzden yan fiyattan kaçının. Tüm gün boyunca fiyatları analiz etmek için zamanınız veya arzunuz yoksa, o zaman premium aboneliğimizi kullanabilirsiniz. Gün boyu fiyatları takip edeceğiz ve bir giriş anı bulduğumuzda sizi bilgilendireceğiz. Tek yapmanız gereken Bybit'te pozisyon açmak. Bizimle para kazanmayın. Sonra paranızı geri alırsınız. Daha fazla bilgi web sitemizde bulunabilir. İzlediğiniz için teşekkür etmek istiyorum ve gelecek hafta görüşmek için sabırsızlanıyorum.